Arkadaşlar bizle birlikte Granny ama ne oyunu biliyor musunuz arkadaşlar? Granny'nin sonu kim? Kral sen de kimsin? Buradan birisi geçti, dur. Halledeceğiz arkadaşlar şimdi. Alta gideceğim. Altta neler var?
Kaç defa söyledim size, istemiyorum. Bu mesele bence kapandı.
Bu ne?
İyi ya, sizin için paranızı verin.
Arkadaşlar bu ne? Ne? Elinde ne var oğlum? Önündeki şey görünüyor ama bir şey aldık. İyi, okey, hoş, güzel. Şey aldık. İşte bu da bir kağıdı.
Bir ders oldu benim için. 100.000 liraya
Kapı açılmıyor.
gerçek sevginin
Arkadaşlar bugün üst üste iki Granny videosu, iki Roblox videosu gelecek. Dur. Playing geldi. No playing.
Hem de öyle
Kanka. Playing dur.
Dur be.
Orada bunu var. Playing. O kapı aç. Aa, açtı. Adam açtı.
Sıkma sıkma.
Açtı kapıyı falan. Oh, fake.
Yavaş yavaş.
Güzel, güzel bir fake.
Yavaş yavaş.
Üst kata çıkalım. Granny, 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 Granny. Arkadaşlar Granny geliyor. Granny geliyor. Ay dede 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 geliyor. Yemin ederim dede geliyor. Ne kim çarpsın dede geliyor. Dur. Dede gitti. Dede gittin mi? Dur. Allah. Dede. Dede gelme dede. Dede buraya gelme dede. Dede. Öldük ya. Dede öldük arkadaşlar. 2 dakika mı iyi dayanıyor. Arkadaşlar bak hala dede orada dedeni. Güvenmez. Allah kaç. Gördün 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 gördüm biliyorum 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 gördün. Ama bu dede çok çabuk yakalıyor. Dur dede. Dede sen beni nasıl görüyorsun ya? Arkadaşlar dede beni nasıl görüyor? Dede git dede buradan git ters. Git yeter dede git git.
Git dedi ya. Vallahi geliyor.
Dur bakayım şu 25 açayım bakayım canlıda.
Vallahi geliyor. Vallahi.
O kız başlamadı mı?
Vallahi geliyor. Dur dur dur. Hop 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 hop.
Bak.
Geliyor geliyor. Kaç kaç. Öldüm ya.
Sessiz lan.
Dur. Halledeceğiz. Dede. Dede git dede. Dede. Oyun mu oynuyorsun be dede? Oyun mu oynuyorsun be? Kovalamaca gibi oldu. Ay uzaktan geçtim. O beni nasıl öldürdü? Vallahi dedeyle kovalamacı oynuyoruz. Dede senin burada ne işin var? Git bir dede ya. Lan gel gel. Lan gel gel işte gel. Dur. Dede. Ha şimdi öldü. Şimdi o da ölecek. O da gidecek.
Reklam.
Aa gitmemiş. Gitmiş mi? Gitmiş. Selam planta.
Bulamadım.
Uy uy uy.
Bir su versene ya.
Kurtuldum. Arkasından geçtim.
Elma yedin mi lan sen hepsini?
Uy uy dede dede gelme dede.
Su versene.
Kim kapatmış? Dur dede ben burayı. Yes yes dede oraya gitti. Dede oraya gitti. Dede ya.
50 yıldır nesillerin
Ama dede gitmiyor ki, haksızlık.
Kadınlar her şeyin en iyisini.
Durun arkadaşlar.
Blue Diamond.
Yes.
Karşı karşıya pozisyonu kaleciden döndü top tam Selemani.
Yedim. Allah'ım açın kapıyı.
86'da Selemani'nin golü geliyor ve mücadele 2-2 bitiyor.
Gelin. Açma kapıyı, açma sana. Açma dede gelecek. Dur. Sen git. Sen git.
Suudi Arabistan Ligi'nde El Halej'le El Tavon karşılaşıyor, top ağlarda Lopez 35.
Sen de gel. Tamam okey. Sen de gel. Dur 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 sakin.
dakikada El Halej 1-0 öne geçiyor.
Sakin sakin. Lan dur bekleyin gelin.
Yaşanıyor.
Dede gitti. Ya dede yine mi buradasın?
İşte izleyelim.
Yine mi buradasın?
Ağlarda gol oldu top.
Yine mi buradasın?
Güzel bir kafa vuruşu, top tam köşeye gidiyor.
Oğlum çok eğlenceli.
El Tavon korneri kullanıyor ve top ağlarda Pedro.
Kapıyı aç.
Golden 2 dakika sonrası Pedro'nun golü geliyor ve El Tavon mücadelede eşitliği yakalıyor. Bu kez de sevinen El Tavonlu futbolcular.
Hah. Dur. Dede geliyor.
İşte top ağlarla böyle buluştu.
Dede dede gelme dede.
Kalecinin hamlesi yeterli olmadı.
Koş yardım et. Köyme köyme gel gel.
El Haydari
Gel. Kapatın. Geldim.
ceza alanına gönderilen top.
Bir vuruş El Haydari. Bu kez başarılı El Haydari.
Kapıyı aç kapıyı. Kerem ne yaptık? Ortada kaldık ki.
İkinci yarıdayız. Korner kullanıldı. Kaleci El Haydari top üst direkten dışarı gidiyor. El Haydari'den üst üste güzel kurtarışlar.
Kuşu.
Ev sahibi takım kalecisi bu kafa vuruşu, bir kafa vuruşu yerden sekiyor.
Biz buraya geldik. Tamam arkadaşlar. Biz Kerem'le buradayız. Diğerleri nerede? Dur dur.
Ziyokko pozisyonun içerisindeydi.
Diğerleri nerede?
Serbest vuruş kullanılıyor. Kaleye doğru gönderilen top direkten dışarı gitti. Bir top. İşte onun şutu direğe de çarpan top dışarıda. El Tavon'un gol vuruşları devam ediyor.
Heh.
Oyuna sonradan giren Ahmet Fatih doğru kaleden top dışarıda.
Arkadaşlar bence birlik olalım ya. Ne dersiniz, birlik olalım.
Dakika 89, konuk ekip yine gole yaklaştı. Artık son saniyeler. Korner kullanıldı. Savunma topu uzaklaştırmaya çalışıyor ve top dışarı gidiyor.
Ne oluyor?
Mücadele devam ediyor.
Şu an ne oluyor lan? Aklım almıyordu. Yusuf. Kerem'e gel gel gel. Kerem'e gel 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 gel.
Suudi Arabistan Ligi'nde Damak'ta en aktif mücadele ediyor.
Gel kapıyı kapat kapat kapıyı. Kapıyı.
Şimdi şut şansı.
Kapatın kapıyı.
Lampa vuruyor. Kaleci Zekba başarılı. Gole yaklaştı konuk ekip. İşte kalecinin kurtarışı ekranda. Bu kez Damak hata.
Tamam 30 saniye daha ki.
Ceza alanı içerisi gözler maçın hakeminde.
Gelin.
Kevin Nkoudou İşte burada penaltı bekledi N'Koudou.
Öldük.
Maçın hakemi VAR'a gitti ve penaltı kararı çıkmıyor. Şimdi bir orta geldi ceza alanına doğru. İyi kontrol, bir şut. Kaleciyi kurtarıyor. Bu pozisyonda Ankara Güçlü kaleci Vitor başarılı.
Arkadaşlar durun.
Domagoj Antolic vurdu. Kaleci Paulo Vitor. Şimdi ileriye uzun mesafeli bir top. İlk yarı 0-0 tamamlanmıştı. Zayn çapraz pozisyon. Zayn düzgün vuruyor topu ağlara. Öne geçiyor Damak Zayn'in golüyle. N'Koudou'yu oyuna Offside kontrolü yapılıyor.
Açın kapıyı.
Pozisyon incelendi.
Kurtulduk. Dededen kurtulduk.
Ve sonrasında işte çizgileri görüyoruz ve gol geçerli.
İyi ki açma kapıyı iyi ki. Arkadaşlar dededen kurtulduk, okey.
Offside yok, gol geçerli.
Şimdi.
Zayn topu ağlara böyle göndermişti.
Neredesin diyor ya.
N'Koudou. Kevin N'Koudou oynadı. Bir kez daha N'Koudou kaleye baktı.
Dur.
Düzgün vurdu. Kevin N'Koudou.
Şimdi ne yapacağız? İyi ki sen dur, dede bayılmış.
Ardından fark ikiye çıkıyor. Bir dönem Beşiktaş forması da giymişti ülkemizde N'Koudou. Gollerine devam ediyor Arabistan Ligi'nde ve Damak farkı ikiye çıkardı.
Üçümüzü birden vurdu.
Farkı azaltma Kaleciden iyi bir kurtarış izledik.
Nasıl?
Zekba topu böyle kornere çeldi.
Onda bunda şunda da benim güç.
Şimdi Tavamba, Tavamba o vuruyor, sonuç gelmiyor, maçı Damak 2-0 kazanıyor.
Abi dede gitmiş. Dede yok, dede yok. Okey, okey, dede yok.
You want to play hide and seek?
Suudi Arabistan Ligi'nde El Raed'le El Fateh mücadele ediyor. Şimdi El Raed takımı hızla atağa kalkıyor.
Arkadaşlar ben saklanacağım.
Sağ adamla yakalandı El Fateh'te. Uygun pozisyon, ceza alanı içerisi, kalecinin müdahalesi yerinde. Kaleci Rinne başarılı bu pozisyonda.
Lika açmasın ya.
Yahya Sober yaklaştı.
Arkadaşlar 2 bitti bitiyor.
Yine